Rüyada siyah elbise giymek, farklı anlamlarda yorumlanan bir rüyadır. Bunlardan bir tanesi ve olumsuz olanı kişinin bir dönemde olsa üzüntü, keder ve sıkıntı yaşamasına delalet etmesi, olumlu olanı ise başarıya, zenginliğe, işinde güzel bir makam sahibi olmaya işaret etmesidir. Rüyada siyah elbiseli bir kadın görmek. Rüyada siyah elbiseli bir kadın görmek, kişinin içinde en yüksek konuma geleceğini, eğer devlet kurumunda ise daha yüksek pozisyon alacağını anlatır. Ayrıca kişinin çok zor günler yaşayıp, sıkıntılı dönemler geçirip kendisini yıpratmasına delalettir. Bu durumdan dolayı rüya sahibi içe kapanık, sürekli saklanan, hep bir adım geride olan bir psikoloji içine girecek anlamına gelir. Rüyada siyah etek görmek. Rüyada siyah etek görmek, siyah elbiseli kadın görmek ile benzer anlamlar içermektedir. Yine kişinin işinde yaşayacağı başarıya, meslek hayatında iyi bir kariyere sahip olmasına delalettir. Ayrıca rüya sahibi bir devlet kurumunda iş sahibi olabilir demektir. Rüyada siyah gömlek giymek. Rüyada siyah gömlek giymek, sağlığının bozulacağını, keyfini kaçacağını, aile içinde huzursuzluk olacağını ve genel olarak zor zamanlar geçireceğini anlatır. Ayrıca kişi yaşadığı acı bir durumdan dolayı ağlayabilir veya kalbi kırılabilir anlamına gelir. Rüyada siyah çorap giymek. Rüyada siyah çorap giymek, rüyayı gören kişinin birdenbire kocası veya karısı nedeniyle hayatını değiştirmek zorunda kalacağını anlatmaktadır. Fakat rüya sahibi bu değişiklikten sonra daha rahat bir hayata kavuşacak, maddi anlamda sıkıntı yaşamayacak ve asla yokluk içine girmeyecek demektir.